Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün karşımızda Ela var. İsmail Hoca'nın atı. Meşhur videolarımızdan tanıyorsunuz. Bugün videomuzun konusu elimizde tuttuğumuz, gördüğünüz gibi yeni bir tımar aleti keşfettik. Bu işimizi çok kolaylaştıracak bir buluş. Şimdi önce koklatıyoruz Ela'ya ki tırsmasın diye, yani atlarımıza da aynı şekilde yaklaşıyoruz. Şimdi çalıştıracağız. Bu tarafını biz gördüğünüz gibi tımarladık bayağı. Diğer tarafına geçelim. Diğer tarafının kirliliğini siz de görün. Dur kız. Şimdi hocamız hemen tımara başlayacak. Buyurun hocam. Evet. Ne kadar pratik. Yani artık kaşağıyla, tımar aletleriyle uğraşmaya son. <laughs> Evet. Çok güzel. Videomuza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.